İyi akşamlar sevgili dostlar. İyisinizdir umarım. İyi bir gün geçirmişsinizdir. Bugün gene karşınızdayım. Bugün gene güzel haberler var. Biraz kameram yamuk galiba. Şöyle düzelteyim. Tamam, şimdi oldu. Evet, bugün hemen hızlıca konularımıza geçelim. Neler konuşacağız, neler anlatacağız? Önemli konular var açıkçası. Bakalım başlıklarımız ne? Arda için kötü haber. UEFA'nın bir kuralı var. Fener'e müjde, Galatasaray'a şok. Bu da UEFA ile, yani Şampiyonlar Ligi ile alakalı bir durum. Kural hatası mı var? Dün gece çok konuşuldu. Mutlaka üstünden geçmem gerektiğini düşündüm. Semih kararını verdi. Yani Semih, Beşiktaş'taki Semih. Edin Dzeko'da ilginç durum, istatistik. Gerçekten Edin Dzeko Avrupa'da ilk üçe girdi ama neyde? Ve 4 milyar 154 milyon 854 bin 541. kez Dybala diyoruz ve hemen yayınımızda giriyoruz. İlk konumuz tabii ki Arda Güler. Arda Güler artık hemen hemen her videomuzun ana başlığı oldu. Arda Güler'in olduğu videolarımızda, yayınlarımızda inanılmaz derecede izleniyor ve ben de bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Ben de elimden geldiğince Arda Güler'le ilgili şeyler çekmeye çalışıyorum ama siz de bilirsiniz ki her gün Arda Güler'le ilgili bir gelişme, bir haber olmuyor tabii ki. Yani sonuçta o da bir isim. Mustafa Tura geldi. Selamlar, kolay gelsin. Selamlar Mustafa, hoş geldin. Evet, şimdi neye geçiyoruz Arda Güler'le ilgili? Şampiyonlar Ligi'nde bir durum var. Bir daha doğrusu statü var, bir kural var. Ve Arda Güler için bu çok kötü bir duruma dönecek. Neymiş o? UEFA'nın 2022 yılında uygulamaya başladığı kuralla birlikte UEFA Şampiyonlar Ligi'nde hiç süre almayan futbolcuların madalyaları geçersiz sayılıyor ve Şampiyonlar Ligi kupasını resmi olarak almış futbolcular arasında sayılmıyor. Ve Carlo Ancelotti'nin inatçı Carlo Ancelotti Arda Güler'i hiç oynatmadı Şampiyonlar Ligi'nde. Hiçbir maçta süre vermedi. Hatta böyle kolay maçlarda son dakikalarda yani bir dakikalık bile bir süre vermiş olsaydı bu kural bugün konuşulmayacaktı. Fakat şu anda Arda Güler için böyle bir tehlike var. Eğer ki Şampiyonlar Ligi 1 Haziran'daki Şampiyonlar Ligi finalinde oynamazsa Arda Güler ne yazık ki Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış futbolcular arasında resmi olarak yer alamayacak. Bu üzüntü verici bir durum. Yani buraya kadar geliyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Gencecik yaşta transfer olmuşsunuz. Tamam, ilk başta sakatlıklar falan kötü günler geçirdiniz ama yani sonra bu durum düzeldi. Fakat bu sefer de Carlo Ancelotti'nin inadı tuttu. İyi yayınlar diyor Özge Avcı. Teşekkür ediyorum, iyi yayınlar. Ve şöyle Ancelotti eğer ki finalde oynatmazsa Arda Güler ne yazık ki olmayacak. Peki bu kural daha önce kullanıldı mı? Evet, ne yazık ki kullanıldı. Kullanılmış. Emsal kararı da var.
Lunin ve Isco. Bu kurala ilk takılan oyuncular yine Real Madrid'den olmuş. Real Madrid şampiyonluğu sonrası UEFA'dan yapılan açıklamada Lunin ve Isco'nun madalyalarının forma giymemeleri nedeniyle geçersiz sayıldığı belirtilmişti. Evet, üzücü bir durum. Belki Arda Güler'le ilgili bir gelişme olduğunda, yani Arda Güler'in oynamaması durumunda UEFA belki de bu kuralı kaldırabilir. Yani çok anlamsız bir kural. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmiyorsun ama takımı Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edebilmek için işte kadro derinliği sağlayıp işte ligde belirli oyuncuların dinlenmesini sağlıyorsun. Aslında sen ligde bir belirli oyuncuların dinlenmesini sağlamak için Şampiyonlar Ligi'ndeki oynaması için ligde oynadığında aslında onları Şampiyonlar Ligi'ne hazırlıyorsun. Bu da aslında turnuvaya etki etmiş olmak anlamına geliyor. UEFA bu kural hakkında düşünmeli bence. Hemen geçiyoruz bir sonraki habere. Forma verecektir, vermese bile bir şey olmayacak. Erdal Özbolat yazmış. Maalesef olacak çünkü daha önce Isco'nun madalyasını ve Lunin'in madalyasını iptal etti UEFA. Daha önce bu kuralı uyguladı yani. Ama şimdi başka bir konuya geçiyoruz. Burada Galatasaray ve Fenerbahçe'ye bir müjde var. Özür dilerim. Fenerbahçe'ye müjde var. Galatasaray'a ise kötü haber. Bayern Münih'i eledi biliyorsunuz Real Madrid ve finale çıktı. Finale çıkmasıyla beraber de Real Madrid Fenerbahçe'ye 2.2 milyon euroluk bonus primi vermek zorunda kalacak. Muhtemelen işte bu tam Haziran ayında Fenerbahçe için de güzel bir haber oldu. Bu 2.2 milyon euroluk bonus primi. Bu durumun UEFA'nın statüsüyle alakası yok. Bu tamamen iki kulüp arasındaki bir özel anlaşmadan ibaret. O yüzden hani Arda Güler'i finalde oynatmaz. Ondan sonra atıyorum UEFA Arda Güler'in Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış futbolcular arasına yazdırmaz. Bu durumu etkilemiyor. Kesinlikle etkilemiyor. Bu tamamen Real Madrid'le Fenerbahçe arasında Fenerbahçe'nin kasasına 2.2 milyon euroluk, yani yaklaşık 65-70 milyon TL'lik bir para girişi olacak. Galatasaray'da ise şöyle bir şok. Aynı şekilde Galatasaray'da durumu yaşadı. Eğer ki Bayern Münih kazansaydı bu sefer Sacha Boey'den dolayı Galatasaray 3.7 milyon euroluk bir prim gelecekti. Ama Galatasaray bu prim alamayacak çünkü Real Madrid kazandı. Çok da şaibeli bir maçtı. Açıkçası ben de maçın ilk yarısını izleyemedim. Bazı işlerim vardı ama ikinci yarıyı komple izledim. Özellikle son dakikalarda bir pozisyon var ki çok tartışıldı. Ben hemen o pozisyona geçmek istiyorum. Çünkü şöyle bir pozisyon, hatta şöyle büyüteyim ben onu. İşte bu pozisyon, şimdi herkes biliyor bu pozisyonu.
Alacaktır oyuna. Zor. Ben almayacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten Ancelotti'de şöyle bir şey var. Hiçbir şekilde gözünü, yani oyuncunun gözünün yaşına bakmıyor. Ya dur şu statü öyle bir şey olmasın falan demiyor. Ya adam tamamen eğer profesyonel düşünüyor. Eğer olmayacaksa olmayacak. Yapabileceğim bir şey yok diyor. Enteresan bir tip Carlo Ancelotti. Hele ki final maçında şöyle Borussia Dortmund karşısında şöyle 2-0 3-0 yakalar, son dakikalara girerse o zaman oynatabilir bak. Gerçekten öyle bir şey olabilir ama maç böyle bir tehlikede gittiği anda kesinlikle oynatmaz ki. Yani bu adam Mallorca maçına bile tehlikeli gözüyle bakıp Arda'yı oynatmadı. Enteresan bir herif. Neyse geçiyoruz Bayern Münih'in bu pozisyonuna. Şimdi Bayern Münih'te çok tartışıldı. Thomas Tuchel inanılmaz tepki gösterdi. Eski Bayern Münihli futbolcular çok tepki gösterdiler. Burada bir kural hatası mı var? Ne yazık ki kural hatası yok. Ben de üzüldüm pozisyona bu arada. Maçın uzamasını isterdim. Penaltılara kadar gitmesini isterdim. O ayrı nokta ama yani bu pozisyonda şöyle bir şey var. İki oyuncu şu anda gördüğünüz anda offside. Fakat video olarak gösteremiyorum telif haklarından dolayı ama şu anda yayınımı izleyen herkes %100 eminim ki bu görüntüyü biliyor, bu pozisyonu biliyor. Bununla ilgili şöyle bir durum var. Diyor ki kaleye giren topa Real kalecisi herhangi bir hamlesi olmuyor. Düdük çalınmış olsa bile %100 gol olur muydu bilemiyorum diyor. Bu arada Deniz Ateş Bitnel'di yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bir bakayım. Kimdi? Deniz Çoban, özür diliyorum. Deniz Çoban'ın bu konudaki yorumu var. Ki ben de açıkçası şuradaki kural şeyini anlamamıştım. Yani ona bakmıştım. Buradaki kurallar ne diyor diye. Şimdi yeni kurallara göre şöyle bir şey yapması lazım. Hakemin oyunu devam ettirmesi lazımdı. Offside bayrağı kalksa dahi, yani yan hakem offside'ı verse dahi burada hakemin devam etmesi lazımdı. Fakat offside bayrağı kalkar kalkmaz hakem düdüğü çalıyor. Düdüğü çaldığı için de pozisyonun devamında Real Madrid'li futbolcu topa müdahale ettiği anda çoktan düdük çalınmış oluyor. Doğal olarak pozisyonu offside olarak değerlendiriyor. Fakat eğer düdük çalınmasaydı, şimdi düdük çalınmasaydı Bayern Münihli oyuncunun da bir tepkisi olabilirdi. Bilmiyoruz, saniyelik işler bunlar ama ben çok büyük ihtimalle Bayern Münihli futbolcunun orada topa gene müdahale edemeyeceğini düşünenlerdenim. Real Madrid'li futbolcu topa vuruyor. Yanlış hatırlamıyorsam Tuchamen, yok Rüdiger, doğru, Rüdiger topa dokunuyor ve ondan sonra da pozisyon gol oluyor. Ama hakem öncesinde düdüğü çaldığı için bu sefer VAR da devreye giremiyor. Çünkü VAR hakem, yani bu offside pozisyonu oluştuğu anda düdüğü çaldı.
Yani gol olduğunda hakemin düdüğü çalmıştı. Eğer ki hakem düdüğü çalmayıp da gol olsaydı o zaman VAR kurallar gereği devreye girebilirdi. Muhtemelen VAR odasındaki hakemler de çıldırmıştır. Yani pozisyon buz gibi gol. Ama şöyle de bir durum var. O düdük çaldı da oyuncular kendini boşladı ve o şut gol oldu. Böyle de bir durum var açıkçası. Yani onu da bilemiyoruz. Bir bilinmezlik ama burada hakemin kural hatası yapmamakla beraber çok büyük bir hata yaptığını düşünüyorum. Ve gerçekten maçı şu noktada katletti. Eğer, yani bakın şunu demek istiyorum. Hani böyle yabancı hakem, yabancı hakem diye çırpınıyorlar. Bakın yabancı hakem hem de Şampiyonlar Ligi'nin yarı finali. Yani çok da uzağa gitmeye gerek yok. Şöyle Ekim-Kasım ayına gelin. Galatasaray Bayern Münih maçında da skandal kararlar verildi. Yani Galatasaray belki de Bayern Münih'i yenecekti. Ha, şöyle bir şey oldu. Yani Eden bulur. Bayern Münih de o zamanlar sesini çıkarmamıştı tabii ki doğal olarak. Galatasaray'ın hakkını yemişlerdi ve bugün de aynı şekilde Bayern Münih'in hakkı yeniyor. İşte daha önce Bayern Münih iki kere daha hakkı yendiği söylendi. Ronaldo'lu maçlar falan filan. Ama durum bu. Hakemin çok büyük bir hatası var. Yani yeni kurallara göre erkenden çalmamalıydı düdüğü. Pozisyonun bitmesini beklemeliydi. Ondan sonra zaten kafalarda hiçbir şüphe kalmazdı. Geçiyoruz. Semih Kılıçsoy. Hemen bir iyi yayınlar Egehan Erkün. Teşekkür ediyorum Egehan. Benim mesai arkadaşım, iyi bir futbol sever. Futboldan iyi anlayan bir insandır. Kendisini de sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Çok güzel yayınlar yapıyor. Yani işte Twitter'da ve Instagram'da. Evet, oyunun durması saçmaydı Ayda Tuğra. Bence de saçmaydı. Ne kadar saçma bir kural. Futbol takım oyunudur. Şampiyon olan takım, bu da takımın oyuncusu. Bence de ben de aynı şeyi düşünüyorum. Çok saçma bir kural. 2022'de gelmiş bu kural zaten. Dortmund pimi çekilmiş bomba. Yani açıkçası şimdi Real Madrid'de Arda Güler var. Tabii ki bir yanımız oradan onu tutuyor ama ben Dortmund'un da kupayı almasını isteyenlerdenim. Çünkü yani Arda'yı düşünmediğiniz zaman ya Real Madrid için yeter. Yani kaç tane almış o kupayı, artık biraz da farklı farklı takımlar alsın noktasında düşünüyorum ben de. Neye geçiyoruz? Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy için şöyle bir gelişme var. Transfer gelişmesi. Ne? İç transfer. Beşiktaş'ta diyor ki bu konularla ilgilenmiyorum diyor. Kulübümün çıkarları doğrultusunda her zaman kulübüme göre hareket ediyorum diyor. Semih Kılıçsoy çok büyük ihtimalle gene Beşiktaş'ta kalacak. Yani bir yıl daha Beşiktaş'ta oynayacak. Çünkü kötü bir Beşiktaş takımı var şu anda. İşte o kötü Beşiktaş takımının içerisinde böyle bir fırlamış bir Semih Kılıçsoy var. Doğal olarak da Semih Kılıçsoy'u tam böyle aslında tam performansını göremedi. Kimse göremedi. Scout ekibi de göremedi. Onu transfer edecek takımların menajerleri de göremedi. Doğal olarak bir yıl daha Beşiktaş'ta kendini gösterip bir sonraki yıl iyi bir transfer gerçekleşebilir. Semih Kılıçsoy, ben mesela Arda Güler için Premier Lig'de oynayamaz diyenler noktasındayım. Ama Semih Kılıçsoy için aynı şeyi söyleyemem. Çünkü Semih Kılıçsoy Sürat ve tekniğiyle, yani sürat ve tekniğini birleştirerek bir hücum hareketi yapıyor. Bu da Premier Lig'e uygun. Yani biraz daha fizik kapasitesini güçlendirdi mi Premier Lig oyununa daha uygun bir top sergileyecek, oyun sergileyebilir. Yani orada işte Fulham, Everton gibi takımlar, Wolverhampton, yani bunlar Semih Kılıçsoy için çok iyi takımlar açıkçası. Oralarda tutunur diye düşünüyorum kendini geliştirirse. Ama Arda Güler için bunu söylemem. Çünkü Arda Güler daha böyle Hakan Çalhanoğlu gibi ve Hakan Çalhanoğlu'nun üzerine birkaç gömlek daha koyun. Çünkü daha yetenekli bir futbolcu. Özellikle adam eksiltme noktasında. Onun fizik kapasitesini güçlendirdiğiniz zaman da işte yeni bir Luka Modric tarzı bir futbolcu gelecek dünyaya. Yani öyle bir oyuncu yetişecek ama bu tip oyuncular Premier Lig'de çok fazla iş yapamıyor. Çünkü Premier Lig'in dinamikleri çok daha farklı İspanya Ligi'ne göre. Keyifle takip ediyoruz. Teşekkürler Oğuzhan. Teşekkürler Egehan. Evet, bir sonraki habere geçiyoruz. Neymiş? Edin Dzeko'da ilginç istatistik. Beni de şaşırttı gerçekten bu. Edin Dzeko en çok gol kaçıranlar arasında Avrupa'nın üçüncüsü olmuş. 26 pozisyonda kaçırmış ama yani çok da kötü bir şey değil bu. Çünkü birinciyi duyunca çok da üzülmeyecek Fenerbahçeler. Birinci de Manchester City'nin yıldızı Erling Haaland. 32 tane gol kaçırmış bu sene Erling Haaland. Bu sene gerçekten Erling Haaland çok gol attı ama attığı kadar da kaçırdı. Bu Edin Dzeko için kötü bir haber değil. Zaten şampiyon, yani şeyde gol krallığı noktasında da yarışıyor. Edin Dzeko iyi bir futbolcu. Fenerbahçe'de de özellikle oyunun ileride tutulması noktasında, yani hücum noktasında oyunu ileride tutabilen bir futbolcu ki Batshuayi ile çok çok farklı yapıları var. Batshuayi daha böyle kontra atak, uzun topta alıp giden bir futbolcu. Edin Dzeko ise Fenerbahçe'nin hücumlarını olgunlaştırılmasını sağlayan, böyle orada çok böyle kilit bir rol oynuyor ve bu rolü de çok iyi yapıyor. Mesela Icardi bu noktada aynı şeyi yapıyorlar aşağı yukarı Icardi. Hatta Dzeko'ya göre bazen daha da geri geliyor. Okan Hoca onu daha da geri çekiyor ama Icardi için şöyle bir durum var. Icardi her zaman 10-10'luk oynamaz. Yani bazen 10-2'lik oynar, bazen 10-4'lük oynar, bazen 2 tane gol atar, 2 tane asist yapar. Ama mesela Edin Dzeko her zaman 10 üzerinden 7 oynar. Yani onu bilirsiniz. Aslında böyle oyuncu çok daha iyi. Neden daha iyi? Çünkü onun ne yapacağını bilirsiniz. Nasıl oynayacağını, ne yapmayacağını bilirsiniz. Nasıl oynamayacağını bilirsiniz. Ve ona göre planınızı yaparsınız. Ama Icardi bugün iyi, yarın kötü. Ama Icardi de tabii ki mükemmel bir futbolcu. Muhtemelen bu sene de Galatasaray'dan ayrılacak diye düşünüyorum.
Ve evet, bunu söylemiştim az evvel yayının başında fakat şu anda söyleyemem tekrar. 4 milyar 159 bin bilmem kaç kez Dybala. Gene bunu bilerek aslında bu haberi koydum. İşte spor medyasında bu haberler çok çıkıyor. Eskiden bir Lucas O'Neill vardı. Galatasaray'a o da 1 milyar kere falan gelme haberleri yapıldı. Sonunda getirdiler. Dybala da yaklaşık 5 yıldır Dybala Galatasaray'a gelecek. Adam yaşlanıyor artık. Yeniden bir Roma ile görüşme yapılmış Arjantin Yıldız için. 30 yaşında bu arada. Yani ilk Dybala haberi çıktığında 25 yaşındaydı. Dedim ki gelmez 25 yaşında. 30 yaşında artık belki gelir. Sezon performansını söyleyeyim. 37 maçta 16 gol kaydetti ama ben bu sene Dybala'nın geleceğini düşünmüyorum. Yani Zaha gidiyor Galatasaray'dan. Yani çok büyük ihtimalle gidiyor ki ben de son maçta o mix zone alanında gördüm Zaha'yı. Biraz kafasında bitirmiş bir şeyleri. Ndombele de aynı şekilde. O da gidenler arasında. Ama onların yerini dolduracak isim işte en azından Zaha noktasında dolduracak isim Dybala değil. Yani onun da performansı 37 maçta 16 gol ama yani o çok yanıltan bir performans. Dybala da böyle gitleri gelleri olan, işte bazen 10'da 2'lik oynayan, bazen 10'da 10'luk oynayan bir futbolcu. Daha böyle işte Mertens gibi, işte Dzeko gibi transferler yapılması lazım. Yani ne yaptığını bilen, aşağı yukarı hep aynı performansı sergileyen futbolcular daha değerlidir. Onları bulup onları getirmek lazım. Biraz daha para dökmek gerekiyorsa biraz daha para dökmek lazım. Ve kulüplerin bu fırsatları kaçırmaması lazım. Teşekkür ediyorum. Bugün yayını kısa tuttum. Sadece 3,5 dakika kısa tutabildim. Ama bayağı bir izlendi. Gerçekten ben de keyif aldım bugünkü yayından. Yarın umuyorum ki tekrar karşınızdayım. Beni dinlediniz, izlediniz. Gözünüze, kulağınıza sağlık olsun. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.